Merhaba arkadaşlar, bu sırada Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Dayanık Grup. Güzel bir video olacak sanıyordu. Mi? Ya biz bunlarla keseyim mi? Ya biz keseyim mi? Ya biz keseyim mi? Ya biz zar zor çeviriyorum ekranı.
Bu videoda çok aşırı derecede küfür vardır. Küfür sevmiyorsanız ileri gitmeyi
Şöyle. Ya adam öldürüyor orospu çocuğu kim? Zar zor çeviriyorum ekranı. Video çıktı beyler. Video çıktı beyler. Video çıktı beyler. Du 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 du. Merhaba arkadaşlar, bu sırada Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Dayanık grubundan Sihirbazlı Ali var. Bu girişten sıkıldım ha. Yeter. Aynı kelimeleri söylemekten sıkıldım. Videolar çıkmıyor. Normalde ilk oyunumda Hayır, hacker yok oğlum, hacker yok ki serverda, hacker yok, server çok güzel ama yani direkt kılıcı buluyorlar ortadan, çat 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 gömüyorlar.
Ne? Hacker. Kanka başardım. 1.8 mi 1.7 mi server?
1.8 oluyor, 1.7 olmuyor, 1.8 diyebiliyorum. Ben şu an 1.8 giriyorum ve 1.8'de çok rahat oluyor ya.
Kanka tamam geldim. Sen bana onun IP'sini atsana bir Uniocraft'ın.
Uniocraft internetten bulabilirsin. Aa dur lan, iyi bari.
Kanka VIP için kaç takipçi istiyor burada?
Bilmiyorum onu bilmiyorum. Ama fazla oynanan bir server, o yüzden bence vermez.
Sürüm 1.7 ve 1.8 yazıyor be.
Tamam 1.7 giriyoruz.
Evet.
1.8 gir diye yaptım. Bilmediğim bir harita bura. Hani buzlu bir harita var, biliyor musunuz orayı? Ha?
Hı.
Harita var, biliyor musunuz? İşte ben de bilmiyorum. Problem orada. Fazla bilmiyorum, oynamıştım ama. Şurada chest olması lazım aynen. Kılıç çıksa güzeldi. Bir dakika, altın almadım. Altını şöyle neyse. <laughs> Köye girelim, şurada köy olması lazım nerede? Aynen köy bura. İnşallah bir kılıç çıkar yani, setim o kadar kötü değil ama. Kılıç çıkarsa iyi olur. Normalde her ilk videoda çıkartıyordum ama nedense çıkartamıyorum artık. Bu arada Ramazan ayında çıkıyorum şu an, ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Yani büyük ihtimal siz de Ramazan ayında izliyorsunuzdur ama hoş diyorsanız Allah kabul etsin, sabır versin. Oh yes.
Ama kanka ne kadar da saygılısın.
Tabii ki de Müslüman kardeşim. Oh yes. Ama bende stick varmış ama ortaya gidip kılıç alsam daha mantıklı. Sabahtan beri bu kadar arayacağımı.
IP'sini bulamadım lan. <laughs> Ali.
Ali şu anda kesin mic kapattı, konuşmaya çalışıyor.
Kanka bir şey diyeyim, bizim eve Digiturkçü biri geldi, tamam mı? Bir şey ayarladı adam.
Ben geldim.
Ananı konuşmadaydım. Şu an yaptığınızda memnun musunuz? Hay koyam ne oluyor oğlum bak. Videoyu trollemek için yapıyor bunlar bence. Neyse hemen geliyorum, bekleyin. Tamam devam ediyoruz ve video ikiye bölündü.
Skype bende kalmıştı.
Siz beni aradığınız için oyun aşağı aldı ve video durdu, yeniden açıldı.
<laughs> Konsol komutu yazıyor lan.
İki tane birleşti.
Aga hadi. Ben yükledim.
Render girsin bana şimdi. Render girsin babaya. İki tane video birleştirsin. Girsin babaya render.
Bir şey olmaz, ölmezsin.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ya. İyi var, ölmem. Helal olsun.
Aynen aga.
Bu arada bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanka ben...
10. video hem de Survival Games'in. Diğer aynen 10 yani bak 1-0 o düşünebiliyor musun o kadar yani ya.
Ay, çok önemli 10 bak 10. Ay bakın 9 değil.
1 değil 9 zaten geçen videoydu çünkü bu 10. Nasıl zeka? Çalışıyor babanın zeka ya. Bu arada skinim bu, o skin'i benim Ahmet Gaming'e koydum çünkü o kalıcı skin. Şu anlık. Bayes. Ananı sikeyim. Bukta kaldım. Ölme ölme ölmeyeceğim değil mi? Ölmem. Çıkarım çıktım. <laughs> Allah bularsa. Tamam burada hiçbir şey yokmuş. Buradan çıkalım çünkü.
Aga Ahmet beni kayıt etmiyor.
Aa, çünkü low'ları kaydetmiyor.
Öyle olsun.
Oğlum neden kaydetmiyor? Sen aşırı yapma.
Kanka diyor ki pilot için konsol komutunu ayarla diyor.
Şeye gir.
Ya söyle bana ne söyle.
Kayıt oldun mu onu söyle.
Evet kayıt oldum.
Gir slash login şifre.
Bak bak bu çıkıyor bak.
Ama şimdi bir dakika.
Şu an videoyum, şu an bakamam.
Sen hangi isimle kaydoldun?
The Wizard.
Hangi şu an MC'deki nickin ne?
Doğru ya. Ya bu unique.
Gerizekalı.
Ya gel Ahmet gel, sana Bettion'da video çıkartalım gel ya.
Dur oğlum ben videoyu çıkartacağım lan, sakin.
Ahmet gel bak, oyunu sana söz veriyorum salacağım.
Tamam dur oğlum, şu video çıktı lan, video çıktı az kaldı.
Gel boş ver ya, sikerim Unicraft.
Bu elden sonra bu elden sonra diğer el Bettion'u da çekeriz.
Gel Bettion'a ya Allah'ım. Saçma sapan serverlerde çekiyor gel işte.
Yusuf, Yusuf. Yusuf gel Bedyon geçelim.
Siz Bettion geçin.
Aynen.
Ben bu videoyu çıkartırım.
Ahmet de gelecek. Gençler bu arada Ahmet arkadaşımız o kadar iyi niyetli birisi ki.
Aynen.
Müslüman kardeşim.
Haberiniz olsun. Kıymetini bilin çocuğun.
Evet.
Aynen.
Çok Müslüman kardeşlerimiz. Evet.
Ali kanka bir şey yapsana. Ali, Ali.
Tamam be okuyacağım.
Oo, diamond'ım varmış. Diamond'dan yapayım o zaman. Şöyle. Aa, ama o yok, tamam. Beyler diamond kılıcı da yaptık. Taş kılıcı siktir şimdi. Ha. Tamam neyse. Adam yok. Adam nerede vardı sizce? Ha? Dur. Sizce ha? Ne diyorsunuz? Neyse devam edelim. Oha, klavye sesine bak. Klavyeye tecavüz falan mı ediyor?
Ne? Hayır.
Klavye andırıyor artık.
Aga ben biraz şeyim ya klavye.
Ahmet kanka videon ne zaman biter? Hadi gel kanka gel bekliyorum ya.
Kanka video 6 kişi kaldı. 2 kişi de gitmeye başlıyor. Adam bulamıyorum. Kimse yok ya.
Şu Minecraft'ını bırak. Allah salak server açmayı bilmiyorlar.
Aynen. Hı, gerizekalı.
<laughs> Ya bilmediğindendir kayıt olmayı.
800 kişi ne lan, ben orayı 1 milyon kişiye yarım. Allah'ım ya.
Yürü git mal.
Adam işte sen ben yani server güzel. Nasıl diyeyim? Hack koruması falan olduğu için oynuyorum.
Kanka bu arada var ya orada premiumsuzlar çekiyor yani video falan.
O premiumlar da çekiyor benim. Ben zaten premiumlu bir adamdan görmüştüm.
Evet.
İsmini söylemeyeyim.
Za ezik.
Benden fazla abonesi olsa da söylemeyeyim yani.
<laughs> Ahmet'in o 7 kişisi o adama gitmesin. Ahmet kanka kaç abone sen?
Ben arada Skype'a bakıp ben 36-50 aboneye yaklaşıyorum. Hadi 50 abone olalım. O yes çok güzel olmaz mı?
50 abone.
Yaklaşıyorum o yes.
Ahmet kanka bence sen daha fazlasına gidiyorsun. Her gün adam video renderlıyor, video çekiyor. Hem yayın karşılığı sıfır.
Evet. Ve bize intro yapıyor.
Aynen. Gençler bir introları var.
Oğlum
Bizi bir yaptı.
o bir, şu şey var ya şey hani neydi onun ismi?
Aklımız durur.
Bir tane şey vardı. Sizin introcunuz kimdi?
O adamın beyni durdu.
Berkay.
O adam ne yapıyor be? <laughs> Onu bir diğer şeylerini izledim V2 falan. <laughs> Oğlum var ya göt gibi kaldım böyle. Baktım dedim.
Yok yok Ahmet. Gençler bu arada Ahmet paralı intro yapıyor. Öyle sandığınız gibi herkes beleş yapmaz. Şöyle yalvarmayın yani çocuğa, gidin bana intro yapın falan demeyin.
Ben şu an söyleyeyim ismini hatta uyumlu oyunculara yapıyorum. Bir şu an bir tane yaptım, Türkçe şarkılı yaptım, onu kullanmıyor nedense.
Yani. Ahmet bende de yapıyor gençler. Yani belki bizim introcumuz bile olabilir kendisi ama istemedi gençler bize. Dedi sizin gibi veletlerle mi uğraşacağım?
<laughs> Biz istemedi. <laughs>
Takmadı bile, siklemedi bile.
Hani dedim siz kimsiniz ya sihirbaz.
Dedi ki aylık bana 1 milyar ver dedi.
<laughs>
Ben siktir dedi dedim.
Bu buz mu? Ananı buz sandım, buz atladım sandım ya, suymuş iyi var o. Oğlum
Mal mısın? Buza atlayınca ne oluyor?
işte yukarıdan atladığım için ölebilirdim fall damage.
Demek.
Aha öyle.
Oğlum bu su şey çok benziyor. Bu chest'e bakmıştım zaten. Kimse yok oğlum, ortaya kimse mi gelmez ya? Gelin de craft yapın gelin ama.
<laughs>
Adam ama neredesiniz? Ejder'in götüne mi çıktınız? Ejder var lan.
Salak.
Lan burada ejdere çıkılabiliyor. Ejdere çıkayım beyler. Ha, ejdere çıkalım mı? Bu arada yes bu.
Gençler bu arada Ahmet'in yani faction çok güzel faction oynuyor Ahmet de.
Oo baba eski faction'cılardan ya. O adama iki tane vurdum öldü lan. 4 kişi, 3 4 kişi kaldı.
Gençler Ahmet'in her şeyi çok iyi yani. Ahmet'e kendisi her şeyi yaptırabilirsiniz.
Has.
Evet, ben tasarım banner yapamıyorum. Bak bak sen oklama ya, ne olur oklama bak. En sevmediğim şey ok. Düzgünce kılıç vs kılıç gelelim ya da. Ananı bak böyle adam okluyorsa siz de oktan kızıp gıcık kapıyorsanız.
Nefes alın. <laughs>
Efsane.
Ahmet kanka istesem yani senin görüntülenmeleri 1000, like'ları bir yüzde çekerim istesem. Ama neden istemiyorum bir sor.
Neden?
Hayır yapamaz.
Çünkü sen bizden değilsin.
Ne?
Çünkü sen bizi tutmuyorsun.
Neden ben sizi tutmuyorum lan? Ne zaman sizi tutmuyorum?
Az önce şaka yaptım.
Bu arada Antanet videosuna da like atabilirsiniz zaten, aşağıda görürsünüz. Bir önceki videoları atıyorum.
Beni zaten tanımayan yok gençler yani. Ego falan demeyin ama tanımayan yok yani açıkçası.
Hayır var.
Gençler, eğer tanımıyorsunuz gençler yani sizde bir sıkıntı var.
Hayır yok sizde hiçbir şaka şaka.
Kimi ne dedi az önce anlamadım.
Şaka şaka.
Kimi tanıyor yok.
<laughs> Ahmet videosunda.
<laughs>
Adam nereye gitti ya? Oha uçtum oğlum, hacker mı? What the fuck? Oğlum ne ara?
Ahmet daha fark edemedi.
Adam flash gibi kaçtı lan,
Ahmet.
Kanka videoyu çektikten renderladıktan sonra kanka videoyu bir izle.
flash resmen. Neden?
<laughs>
Ne dedin söylesen, ne dedin?
<laughs>
Bir söyle, söyle ya, izlemek istemiyorum bak. İzliyorum da yani tam o kadar rahat izlemiyorum.
Evet kanka çek bir izle.
Ya ama kendi videonu izlemek mallık gibi oluyor ya. Sen söyle bir.
Kanka yok yok sen izle. Ama kanka her şeyini yap yani öyle izle.
Oğlum ne dedi? Bak izlersem şey yaparım bak, keserim orayı. Ne olduğuna bağlı.
Yok yok kesme kanka kesme.
Kötü bir şey mi? Ne oğlum, ne olduğunu söyle.
Yok oğlum kötü bir şey değil.
Kötü bir şey değil o.
Video.
Ahmet yok ne kadar güzel banner yapıyor.
Oo kesin öyle demişsindir. Oha burada adam diamond falan bırakmış. What? Gitme, sana muhtacım. Aa kendi yayın kanalını şey yapmış. Allah'ım ya. Üf.
Ne?
Kendi yayın kanalını. Neyse. Ya bu arada bir önceki videoyu benim Twitch kanalımı, The End'in Twitch kanalını falan aşağıdan bulabilirsiniz.
Yo.
Ve de bir önce tam bir onu söyledim değil mi yani? Bir de bu server'ın IP'sini.
Ahmet kanka sen neden hiç senin yorumlarını okumuyorsun?
Ne?
Videonun altına gelen yorumları. Ben sana 1 milyon tane yorum attım.
Hepsi. Hepsi.
Hiçbirisini okumuyorsun abi.
Daha yeni atmışsındır lan, ben hepsini okudum bak, bir hepsine de cevap yazdım. Allah'ım ya.
Aga bak sen video çekmekten şey yapamıyorsun.
Hı.
Oğlum
Ahmet kanka bak sana bir tane seri göstereceğim aga. Aga senle onu çekeceğiz tamam mı şimdi kanka?
ben bir seri düşünmüştüm aslında, çok güzel bir.
Sana bir 50 tane atacağım.
İkili team mi?
Yusuf'un
Solo ikili team mi? Ya biz bunlarla çok, çok karşılaştık ya, biz bunları ezeriz.
Ve öldü.
<laughs> Aynen ha.
Evet. Öleceğim ben biliyorum hem güzel.
Ölünce atacak mısın lan videoyu?
Atmayacağım oğlum, sordum soru bile değil.
<laughs>
Şimdi ölmüyoruz.
Sabahtan beri boşu boşuna konuştuk ya. Uf.
Şimdi ölmüyoruz.
Adamı tek başına bıraktı da takımı. Kestim adamı. Kestim. Tekli kaldı. Gel buraya gel. Gel. Tamam.
Ama ben dedim ölmez.
İkili team kesmeceler. İkili team kesmeceler. Ölüyor, kaçıyor adam. Kaçıyor, kaçma. İkinci adamı da kesiyorum, kestim. Bir kişi daha geldi, gelme. Dur dikmeye kadar bekle ya.
Geldi.
Gelme, gelme. Canım az, canım az. Ah tamam, ok atma. Ok atma en sevmediğim. Ok atma ne olur, ok atma. Ya ne olur yapma. Ya kim arıyor ya? Ya.
Oğlum kendi rahatsız ettiğini alsana.
Has satayım.
Uf, tamam alacağım bu elden sonra, vallahi sinirlendim. Elbette bu arada bu sesten dolayı özür dilerim. Videoyu durduracağım, hemen geliyorum, hemen hemen hemen.
Tamam tamam.
Yok gelmiyorum çünkü adam beni kovalıyormuş. Adam peşimi bırakmıyor, alt ses çıkıyor.
<laughs>
Şu an görüyorsunuz hem oynayamıyorum şu an, zar zor çeviriyorum ekranı.
Ahmet var ya kanka.
Şöyle. Ya adam öldürüyor orospu çocuğu, kim arıyor? Annen ölsün. Ya. Ya ne olur ditmeye çakal, ne olur ditmeye çakal. 10 saniye ne olur, hadi hadi ya. İkili team kessin, bu video çıkmalı ya. Ne olur.
<laughs> Ahmet kanka sen böyle video atacak mısın şimdi?
Bu video çıkmalı. Bak bu canla da adam alırım. Ama şu orospu evladı kapatsa şu konuşmayı, anan amını. Ya dur be. Ah. Evet beyler devam ediyoruz. Tam bir...
<laughs>
Ya canım az, bu beni keser, oklayacak bu ya. Oklama ne olur, oklama, oklama. Tamam ben bunu alırım, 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 gaza geldim, gaza, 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 gaza.
Ahmet.
Geldim, geldim, geldim. Kaçım, kaçma, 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 kestim. Aa! Video çıktı beyler. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bak bir de boklu velet oyunu kazandı, alkış yazıyor. Tabii alkış. Evet beyler, aşağıda da dediğim gibi The End'in kanalını, benim kanalımı, sonra önceki videoyu bir de bu server'ın IP'sini bulabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu 10. videoydu. 10. videonun şerefine bir 10 like, 10 like bak, 10. video 10 like bak.
10 like be. 1000.
O da server'ın bak şöyle şeyleri var bak, şöyle atabiliyorsun mesela, ışınlayıcı oku var. Sonra şöyle adam
Biliyorum.
Adam serverimi tanıtıyor, oyunu mu oynuyor belli değil ama.
<laughs> Oğlum dur, yapasım geldi bir dakika. Server seni sevinçten oğlum bak adamı da atabiliyorsun. Evet, çok eğlenceli. Neyse görüşürüz beyler.
Biliyorum.
Bay bay.